U S G Ishimura'dan herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Dead Space Remake oynayacağız bugün. Oyunun ilk dakikalarına birlikte bakacağız. Ben de ilk defa oynuyorum. iki bin sekiz yılında çıkan oyunun remake versiyonu tabii ki hem görsel anlamda hem de bazı noktalarda ufak dokunuşlar yapılmış durumda. Mesela en büyük farklardan bir tanesi artık Isaac Clarke konuşabiliyor arkadaşlar.
Got this. You go get help.
Şimdi ilk kısmı atladım.
I'll hold the fort.
U S G Ishimura'ya düşüş kısmımızı böyle daha çok oynanış kısmını çünkü sizlere göstermek istiyorum. Zaten orayı da göstersek bir videonun on dakikası giderdi.
Crap. Cleaned up hard.
Not a great start.
Ee, daha çok oynanış kısmına odaklanmak istiyorum. Hem de fazla böyle
Standard procedure, Miss Daniels. We'll register them in the flight lounge.
daha fazla yer gösterelim. Yalnız oyunun grafikleri çok tatlı duruyor ya.
Hello?
Bu arada arkadaşlar ultra grafiklerde oynuyorum şu anda.
Where's everyone? Ship is currently
Yani en üst seviye.
Grab a check. You gotta see her in one piece.
Johnson might disagree, but you're offering to buy the first round.
I wouldn't mind something to steady my nerves, especially on C E C's tab.
Bu oyunun zaten arayüz kısmı mükemmel.
You see anyone in flight control?
Ekranda hiçbir şey görmüyorsunuz.
Nobody.
Her şey karakterin üstünde.
Hmm. At least we didn't take out the sign.
En sevdiğim noktalardan bir tanesiydi. Bu oyunda da o, o yönünü korumuşlar. Zaten özüne oldukça sadık bir oyun var karşımızda arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Yalnız atmosfer bayağı tatlı duruyor şu anda. Şu anda da seksen F P S. Tabii aksiyon anında birazcık düşecektir ama
May as well get signed in.
şu dakikaya kadar çok tatlı durduğunu söyleyebilirim. Zaten birazdan olaylar kopacak hatırladığım kadarıyla.
Welcome, Isaac Clarke, to the U S G Ishimura.
Isaac Clarke U S G Ishimura'ya hoş geldin. Hoş bulduk canım benim. Hemen can barımız yükseldi.
Rig synced. Collect kinesis and stasis modules from Acting Chief Engineer Jacob Temple.
Kinesis ve Stasis modüllerini Jacob Temple'dan alabilirsiniz diyor.
Location error. Employee not found.
Employee, aa, eleman ölmüş.
I can't reach security.
Same for the chief engineer. What is wrong with their comms?
Yok mu burada böyle alacağımız bir şey? Bu arada ben oyunu iki bin sekizde oynamıştım arkadaşlar en son. O nedenle şu an bayağı heyecanlıyım yani. Çünkü yakın zamanda oynayanlar için böyle bu oyun bence çok bir şey ifade etmeyecektir. Tamam, görsellik çok iyi, tekrar oynanabilir ama zamanında oynadıysanız ya da hiç oynamadıysanız oyundan daha fazla keyif alacağınızı söyleyebilirim.
Sign left in a hurry.
Where's the security detail? Where's anybody?
There's nothing logged. No duty roster, no power to the elevator.
God's sake.
Asansör hiçbir şey diyor çalışmıyor diyor, asansörlere güç bile gitmiyor.
That security console's still working. Isaac, get a damage report. We're done playing around.
Güvenlik konsolü hala çalışıyor. Biz, e, bu arada bizim karakterimiz mühendis arkadaşlar. Öyle bir asker falan değil. O yüzden daha çok buraya teknik ekipten birisi olarak gelmiş durumdayız.
There's something on the floor here. Is that?
Isaac, I need that damage report.
Böyle ayak işlerini ilk başta bize veriyorlar ama tabii olayın rengi değişecek.
Oh God, that smell.
Aman tanrım, bu koku.
What have you got, Isaac?
Neyimiz var Isaac?
It's not just comms or the guidance system. Half the Ishimura's in the red.
Ishimura'nın yarısı diyor hani hata veriyor diyor.
Engines, hull, the trams.
İşte motorlar filan hepsi diyor ayvayı yemiş durumda.
You do that kind of damage to a planet cracker.
Aha.
Okay, got us some power. Ventilation's up. Power to the elevator should be next.
Hazardous anomaly detected.
Allah Allah. Başlıyoruz.
Quarantine activated.
Another malfunction?
Hatırlıyorum burayı ya. Burası ilk oyunda da çok korkunçtu.
No.
Burada da böyle bir ilk gerilimi veren sahne
Quarantine systems are all fine.
Wait, do you hear that?
diyebiliriz yani.
Yeah. Yeah, yeah, I hear it.
Duydun mu? Evet evet duydum.
Take it easy. Daniels, get those elevators running.
There's something in here with us.
Haydi başladık. Oş. Oy. Tabii yaş sınırını söylememe gerek yok herhalde arkadaşlar. Yani ufak yaştaki arkadaşlara. Biz kaçacağız şimdi. Aç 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 aç. Ulan. Abi çok karanlık ya. Az daha yiyordum götüme kancayı. Allahu Ekber. Dakika bir üstümüz başımız kan revan içinde oldu. Evet, ufak bir yükleme yaptı bu arada. Lütfen biri yardım etsin. İçeri alın beni. Bunu parçalayabiliyor muyuz? Yok henüz o özelliğimiz. Heh, şuradan plazma mermisi. Aa işte. Abi bu silah arkadaşlar oyun dünyasının en böyle güzel silahlarından bir tanesi. Ben mesela Callisto Protocol'de en çok silah eksikliğini hissettim. Yani klasik silahlar olmaz. Böyle uzuv koparan bir silah ve kafası da dönüyordu. Zaten bakın duvarda da şey yazıyor. Uzuvlarını koparın. Bu oyunun zaten olayı biliyorsunuz. He. Oy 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 oy. Oğlum artık kopsun şu bacak ya. Üzgünüm dostum. Yapacak bir şey yok.
Ananı... Ya bu oyundaki ortam sesleri beni acayip geriyor ya arkadaşlar. Tabii grafiklerin getirdiği şeyle ortam çok karanlık. Yani eski oyun bu kadar karanlık mıydı hatırlamıyorum da.
Didn't die. We shot that fucker right between the eyes and it didn't die. Smith tried to shoot its fucking arms and legs off.
Diyor anıların çatısından vurdum ama diyor hiçbir boka yaramadı.
For God's sake, send help!
Güzel inişim ya.
Isaac. Oh my God, Isaac. You made it.
Just... They're everywhere. Shen, is he, uh...
He's gone.
Ha, buradalar.
Nothing I can do about it.
Diğer eleman ölmüş, yapacak bir şey yok diyor.
What the fuck are these things?
Bu, bu şeyler de ne böyle?
Ones I saw? Some of them were wearing Ishimura uniforms.
Bir tanesini gördüğüm bir tanesi Ishimura diyor şeyi giyiyordu.
They're the crew? How the hell could they be the crew? Look at them.
Yani crew, geminin mürettebatı dönüşmüş arkadaşlar.
We need to get to the bridge. There's a thousand people on board. Someone will be there.
Onu anlıyorlar burada.
We can't. The tram system's wrecked. Everything's locked down because of the quarantine.
And you're both repair techs, so how do we do this?
Karantina yüzünden her şey kilitlenmiş durumda. İkimiz de şeymişiz bu arada kızla. Mühendis. Ayak işle, işlerini biz yapacağız tabii burada.
There's a broken tram car blocking the tunnel. It's gridlocked the system, and the data board's burned out. I can't lift the lockdown or call the tram until we get a spare from the maintenance bay. But it's all on Isaac's side of the quarantine.
I'll handle it. Just make sure there's power to the repair systems.
And Isaac, I'm sure Nicole's okay.
Yeah?
She's a doctor, right? She'll do the smart thing.
Nicole eminim iyidir, doktor değil miydi o falan diyor.
Yeah. Yeah, she always does.
Nicole bizim manita arkadaşlar. Buraya geliş amaçlarımızdan bir tanesi.
Find somewhere safe. I'll be back soon.
Güvenli bir yer bulun. Yakında iletişime geçeceğim. Şimdi. Aa, iki tane şey var. Görev var. Herhalde bir tanesi sağdan, bir tanesi soldan. Evet tamam. Diğeri burada. Hadi ilk önce şu göreve gidelim ya. Aman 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 aman. Şu atmosfere bakar mısınız ya? Çok güzel. O iyi bir parça. Burayı hatırlıyorum sanki. Buradan şeyi alacağız. Stasis özelliğini alacağız diye hatırlıyorum. Ananı avradını. Bu oyunun püf noktası arkadaşlar bütün cesetleri parçalamak.
Oğlum ne oluyor lan? Tamam, buraya geleceğiz sonra demek ki. Atmosfer çok... Ya grafikleri gerçekten de yapmışlar ya. Hani remake olduğunu hissettiriyor. Baksanıza şu atmosfere ya. Gayet iyi. Stasisi aldık. Oy. Ses çok rahatsız edici ya. Şu havalandırma biraz sakat duruyor. Save station. Ana. Ne oluyor oğlum? Kilitlendi lan kapılar. Allah Allah. Bir etrafı araştıralım. Ne yazıyor? Ne inside? Ha şey, havalandırmaların içindeler gibi bir şey yazıyor herhalde. Ha bir adam hemen mi yazıyordur bakayım. Found a man. Ha, havalandırmanın için bir birini bulmuş. Abicim güzel abim, üzgünüm. Hiç riske giremem yani şu dakikada. Oy. Ulan mermi şeyinden <laughs> korktum anasını satayım. <laughs> Tamam, burası kilitli. Save mi yapsaydık? Neyse gidelim ya.
Isaac, don't bother shooting those fuckers in the head. Doesn't even slow them down.
Okay.
Diyor ki kafalarına vurmana zahmet etme diyor ya.
What is that blood? Those arms and legs.
Bir boka yaramıyor zaten diyor.
Does that even kill them? Or do they just stop moving?
Bu notlar sanki güncelleme için miydi?
Message retrieved.
Benson to engineering. You got a stasis module handy? We need one in tram maintenance stat. The autoloader's fried. I got a damaged tram car on the tracks, and if the whole system's gridlocked, guess who they're calling?
Temple here, sending a stasis module now. What happened to the autoloader?
Repair systems online.
No idea. A lot of shit's been breaking down.
Loading system reinitialized.
I keep hearing things.
Ne oluyor? Neresi açıldı ya?
Down in the gears where, where no one can be. You know?
I know.
Warning. Autoloader malfunction. Please contact a repair technician.
Oğlum!
Right loader claw disengaged.
Allahsız ya. Oy, çok mermi harcadım ha. Abi çok karanlık değil mi ya? Adamlar grafiklerde daha serbest olduğu için basmışlar hani tonlamayı şeyi. Şimdi burada ne yapacaktık? Şunu çevirecektim galiba ya.
Right loader claw disengaged.
Any luck moving that tram car?
The autoloader's busted, but stasis should do the trick. Just gotta time it.
Great. But hurry, okay? Sound carries down here.
Bak. Bir.
Loader claw engaged.
iki. Üç. Tamam. Allah!
Oy, keşke. Dur artık ya. Aman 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 aman. Boş boşuna iki kapsül harcattı bana. Ha, diğeri kilitlenmiyor. Onu da ne yapacağız acaba? Dur bakayım. Stasisle bir şey yapacağız ama.
Error. Right loader claw disengaged.
Ha, ağzı herhalde çabuk kapanıyordu o yüzden. Aynen bak tut. Aynen. Aa.
Right loader claw disengaged.
Ha, tutunca yavaşlatacağız ya. Tamam.
Right loader claw disengaged.
Hatırladım, öyle bir şey yapacaktık. Şeyi nereden yüklüyorduk? Hı.
Right loader claw engaged. Replacing damaged tram car. Please stand by.
Abi bu arkadan gelenler. Bak gene. Bir de depar atıyorlar böyle sonlara doğru. Ay bir tane mi mermim kaldı?
Tram replacement complete.
Yapma.
You got it. The tram's jamming the whole system.
<sighs> That's one down. You said a data board was fried too?
Inventory says there's a spare board in the maintenance bay. We can't run the trams without it.
Ha, şeyi değiştirdik ya. Hasarlı treni değiştirdik. Öyle bir şey oldu galiba. Burayı açamıyor muyuz acaba? Yok, buraya sonra geleceğiz. Kaç mermimiz var? on.
Kafa var ya. Abi. Uh! Tamam, şimdi geri diğer göreve gideceğiz. Oy. Uh! Tükürdü lan. Öyle artık. Uzuvlarını koparmam lazım ya. O şeye alışamadım henüz.
Security clearance required.
Şu ana kadar gayet güzel gidiyor ya. Keyifli yani. Aynen. Diğer göreve gidelim. Ha, biraz daha ilerleyip zaten videoyu...
Unlock me first.
Ne? Aa, bura o yaratığın koştuğu yer. Abi ben de biliyorsam bu... Bak biliyorum abi. Arkadaki kapıyı mı açıyor acaba önce? Oy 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 oy. Lan! Oğlum göt kadar odaya da... Şey güzel ama bakın bak hepsiyle bir etkileşim muhabbeti var. Tabii alıp atma muhabbetleri girecek ileride. Bunlar hep o yüzden aslında.
Böyle bir kilit açma var mıydı ilk oyunda? Hatırlamıyorum ya. Şurada kaydedelim. Şurada videoyu sonlandıralım ama bu kapının arkasına bakmak istiyorum. Oo, güzel. Manzaralı yerde bitirelim şöyle. Var mı gelen? Abi geliyor bak. Şerefsiz nereden geliyor hem de? Gel gel. Şerefsiz seni. Bir tane daha var sanki. Abi bu fıs-, fısıltılar var ya, adamı ruh hastası yapar. Neyse şöyle güzel bir yerde. Şöyle yapalım hatta. Heh. Aynen, o güzel. Evet arkadaşlar. <laughs> Dead Space Remake olmuş ya arkadaşlar. Yani yakın dönemde oynamadıysanız, ilk oyunda çünkü bence hala güzel. Böyle kıyaslama videoları yapılacaktır. Belki biz de yaparız, e, bir kıyaslama videosu. Bu arada bayağı bir fokusum kaymış. Heh, düzeldi. Ee, yani yakın zamanda oynamadıysanız, benim gibi iki bin sekiz yılında oynadıysanız ya da hiç bu seriyle alakanız yoksa ve korku oyunlarını seviyorsanız bence göz atmanız gereken oyunlardan bir tanesi olmuş. Remake versiyonunda yapım ekibi güzel şeyler eklemişler. Zaten bazı kapı kilit şeylerini değiştirdiklerini söylemişlerdi. Isaac'in seslendirmesi zaten, e, başlı başına güzel bir yenilik. E, ama oyunun özüne dokunmadan bir remake yapmışlar. Bence en önemli noktalardan bir tanesi buydu. Çünkü iki bin sekiz yılında çıkan oyun zaten çok başarılıydı ve korku türüne ikinci oy, üçüncü oyundan bile iyiydi ilk oyun. Ee, olası belki remake, devam oyunlarında remake yapılırsa umarım asıl değişiklikleri onda yaparlar. Bunda böyle çok fazla bir şey değiştirmemiş olmaları benim hoşuma gitti. Dediğim gibi korku türünü seviyorsanız ee, tabii ki fiyatlar konusunda bir şey söylemek mümkün değil arkadaşlar. Ama bu türü seviyorsanız göz atmanız gereken oyunlardan bir tanesi olmuş. Önümüzdeki günlerde tabii ki sitemizde detaylı bir incelemesi de yayınlanacak. Oyun bize birazcık geç geldi. Bugün ayın yirmi beşi. Yarın zaten, e, ambargosu kalkmış olacak ama incelemesinin yetişmesi biraz zor. Oynayıp bitirmek lazım.
Dediğim gibi incelemesini de yapacağız önümüzdeki günlerde. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olmayı ve tabii ki oyun hakkındaki yorumları bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben biraz daha oynayayım. Oo, hala yavaş süzülüyor.